Kırmızı yüz, yani özellikle yanaklarda olmak üzere yüzdeki kırmızılık kişileri çok rahatsız eder. Bu aslında bir hastalık değildir. Damarların yüzeyel olması, daha belirgin olmasıdır. Bunun genellikle sebebi genetik faktörlerdir. Özellikle Karadeniz bölgesinde beyaz tenli, mavi gözlü insanlarda çok sık karşılaştığımız bir durumdur. Damarların yüzeye yakın olup belirgin olması ve kırmızı gözükmesi. Biz bunu lazerle azaltabiliyoruz. Bunun için iki farklı şey yapıyoruz. Birincisi, özellikle burun çevresinde olan çok belirgin çizgi şeklindeki damarları yakıyoruz. Bir de genel kırmızılık için B B L dediğimiz bir sistemimiz var. Onu da lazerle azaltabiliyoruz. Bu seans seans olan bir işlemdir. Bir seansta bitmez. Her seansta bir miktar azalır. Genellikle beş altı seansta yüzde otuz yüzde elli arasında bir sonuç elde edip tedaviye ara veririz. Çünkü bu damarlar sizin kendi damarlarınızdır. Bunları yüzde yüz tamamen yakmak, yok etmek mümkün değildir. Amacımız azaltmaktır. Kırmızı yüzde asıl dikkat etmeniz gereken şey, nadir de olsa Demodex dediğimiz bir mikroorganizmanın bunun üzerine eklenmesidir. Akne rosacea dediğimiz hastalık veya Demodex açısından kırmızı yüzü öncelikle bir dermatolog tarafından muayene edilip ona özgü tedaviler vermek gerekir. Hasta bana geldiği zaman ben dermatolog hekim olarak hastayı muayene ederim. Demodex varsa bununla ilgili kremlerini, ilaçlarını düzenlerim. Eğer hastada akne rosacea varsa antibiyotik, roza krem gibi tıbbi tedaviler verdikten sonra biz bu hastalarımıza lazer tedavileri uyguluyoruz. Bu şekilde hem hastalığını tedavi etmiş hem de kırmızı yüzün daha az gözükmesini sağlayıp hastamızın daha rahat etmesini sağlıyoruz. Hoşça kalın.